Geekhane'nin YouTube kanalından herkese tekrardan selamlar. WandaVision'dan sonra Disney kafamıza yeni diziler fırlatmaya devam ediyor. Falcon and the Winter Soldier'ın ilk bölümünü izledik. Dizinin ilk bölümünü nasıl buldun?
Diziden önce Disney Plus hala gelmedi <laughs> Türkiye'ye. O da ayrı bir şey. Ben gelir diye bekliyordum bu zamana kadar.
Hı.
Yani gelmedi artık. Ne zaman gelir? Belki Loki'den önce gelir artık. Ya diziyi geçecek olursak diziyi ben beğendim yani. Çok hızlı başladı o aksiyon sahnesi yani. Hatta Mission Impossible tarzı böyle aksiyon sahneleri gibiydi yani. Çok severim Mission.
Helikopter sahnelerinden bahsediyorsun.
Aynen. Ya bir de dizinin hani farklı lokasyonlarda geçmesi de ayrı bir hoşuma gitti. Hani böyle hep aynı yerde değiliz. Bir İsviçre'ye mi işte bir yere İsviçre'ye gidiyoruz. İşte sonra Amerika'da, sonra Tunus. Hani farklı yerler de çok güzeldi. Ama bir de bu dizide şey dikkatimi çekti. Bu Ed Brubaker'ın Kaptan Amerika serisi var ya, bu 2005 yılında hani Civil War'dan önce çıkardığı, başlattığı bir seri var.
Evet.
Ondan esintiler hissettim bu dizide.
Hmm. O zaten Kaptan Amerika'nın en iyi serilerinden birisi diye biliyorum çizgi romanlarda. Okumayan varsa şiddetle tavsiye ederim. Ben tamamını okumadım ama Death of Captain America mesela çok güzeldi.
Bu arada zaten Winter Soldier filmi de o seriden uyarlanmıştı. Ya bu dizide de devamını göreceğiz demek ki o serinin uyarlamaları.
Evet, o bir. Şimdi ben kendi görüşümden bahsedeyim. Zaten Falcon and the Winter Soldier dizisi benim açıkçası çok fazla nasıl desem duyurulduğunda hani çıksın çıksın diye öldüğüm bir dizi değildi. Yani çıkınca izleyecektim. İlk bölüm bence fena değildi. Hani giriş bölümü için gayet iyiydi. Yani çok fazla bir şey vermedi bize. Zaten pilot bölüm. Ama bence sıkıcı değildi diye düşünüyorum.
Ya ben zaten bu diziyi şeyden önce bekliyordum yani WandaVision'dan daha hani daha önce çıkması gerekiyordu. Ben en çok beklediğim Marvel dizisi aslında Falcon and the Winter Soldier'dı. Yani karşılığını da verdi hani o beklentimin, en çok bunu beklememin karşılığını da aldım ilk bölümden zaten.
Bölümün başında Captain America Winter Soldier'dan gördüğümüz Batroc karakterinin yönettiği bir Lef ekibiyle Falcon'un kapışmasını gördük. Hani bu sahneler nasıldı sence?
Yani biliyorsun zaten bu Sam bile zorlandı dövüşürken Batroc'la. Hani Kaptan Amerika ile bile başa baş dövüşüyordu hatırlarsan Winter Soldier filminde.
Ben vallahi Falcon'u ezecek diye bekliyordum. Falcon iyi çarpıştı bence. İyi dövüştü onunla.
Zaten yenemedi fark ettiysen. Dayağı yedi. Hani <laughs> ateş ediyordu falan.
Hı.
Sonra hani kaçırdı yani hani bir taktikle rehineyi aldı işte askeri. Sonra gitti.
Zaten hemen Falcon onu yense saçma olurdu. Büyük ihtimalle dizinin sonuna kadar kendini geliştirecek. Sonraki bölümlerde onu hani yenerse yener diye düşünüyorum.
Ya bir de bunu daha önce dedim ama hani şöyle bir yani dedim yani Mission Impossible çok sevdiğim bir film serisi zaten. Tom Cruise'u da çok severim. Hani bu Mission Impossible Avengers seviyesinin tarzı bir şey gibiydi bu dizinin ilk bölümü. Hani Mission Impossible'ı Avengers seviyesine çekmişler gibiydi.
Evet.
Ya çok hoşuma gitti o yüzden. WandaVision zamanı konuşurken bu insanların hani yok olduğu Infinity War, Endgame arasındaki 5 yılda neler oldu acaba, hani süper kötüler, işte anti-hero'lar falan türedi mi acaba diye merak ediyordum.
Hı hı.
Acaba ileriki dizi ve filmlerde bunları işleyecekler mi diye sormuştum sana. Hemen daha akabinde ilk dizide bunu işlemeleri çok hoşuma gitti. Ne diyorsun?
Aslında hatırladım. Ben senin o dediğini çok tesadüfen söylediğini düşünüyordum. Hani nasıl öylesine söylediğini düşünüyordum. Cidden bu dizide hani o şeyi, o konuyu işlediler. Bence de mantıklı zaten. Hani bu 5 senede illaki suç oranları artmıştır. Hem Avengers şeydi bir anlamda compound'a çekilmişti falan. İşte ne bileyim dünyanın dengesi şaşmıştı falan. Hani suç oranlarının artması gerekiyordu ve bu dizide onun sonucunu görüyoruz yani Snap'ten sonra olan suç oranlarını.
Yani böyle bir büyük bir olayı zaten her dizide görecek olmamız da beni heyecanlandırdı. Sonuçta evren içinde olduğumuzu bir kez daha hissettik, değil mi?
Evet.
Ya bir de şu Flag Smasher denilen grup hani dünyanın bilip halini seviyormuş ya, bak o ilgimi çekti. Hani hep o halde olmasını istiyormuş hani. Herhalde bir de şuradan şunu anlıyoruz. Yani bu laftan o Torres diyordu Sam'e galiba. Hani Asker Sam'le konuşurken yani Torres diyordu ya. Bu şunu anlıyoruz herhalde.
Hı hı.
Bu o 5 yıllık dönemde ülke sınırları diye bir şey yoktu. Yani bir dünya tek ülke gibiydi herhalde, değil mi o zaman?
Aynen. Ben de öyle düşünüyorum. Bu Flag Smasher çizgi romanda bir grup değil normalde. Lakabı olan tek bir kişi. Flag Smasher ülke kavramından hoşlanmadığı için haliyle Kaptan Amerika'ya takık. Dünyanın tek bir ülke olmasını isteyen bir özgürlük savaşçısı.
Ya evet, çizgi romanda öyle de ama aslında sen de demiştin galiba hani illa bu grup değil ya da tek kişi de çıkabilir sonradan demiştin.
Hı hı.
Yani şu an grup olarak biliyoruz.
Evet, evet.
Sence tek kişi mi çıkacak yoksa gruplar mı bunlar?
Hmm. Bence gruplar tabii bunların başındaki bir kişi de vardır. Belki de Zemo'dur. Onu ilerleyen bölümlerde göreceğiz diye düşünüyorum.
O bir maskeli adam vardı ya hani o bizim bu Sam'in arkadaşı Torres var ya hani kafasına vurdu böyle tekme attı yerdeyken.
Hı hı. Hı hı. Ben onun başkanları hayır, o bence şey ya hani başkanları olduğunu düşünmüyorum.
O başları olabilir mi?
O büyük ihtimalle kontrol ediliyordur diye düşünüyorum birileri tarafından.
Yalnız fark ettin mi? Süper asker formülü yani süper asker serumu almış o adam yani. Nasıl fırlatıyor yani şey adamı böyle kağıt gibi.
Süper asker serumu değil de süper asker serumunun bir alternatif versiyonunu almış olabilir diye düşünüyorum. Yani benzeri bir şey.
Hmm. Çakmasını aldı diyorsun herhalde.
Aynen öyle yani. Çünkü abi Kaptan Amerika'nın aynı güçlerine sahip olsa çok tehlikeli olur. Bence Kaptan Amerika'nın üçte biri falandır o adam.
Vallahi bana çok tehlikeli geldi zaten. Hani bayağı tehlikeliydi gibi hissettim.
Üçte biri bile gayet güçlü zaten olur.
Bir de şey sahnesi de çok hoşuma gitti. Bu Tunus'ta Avengers geldi diye Sam'in yanına hani karımı bana getirdiniz teşekkürler dedi ya adam.
Hı hı. Hı hı.
O demek ki o karısı Infinity War'un sonunda hani Thanos parmak şıklattığında yok olanlar arasındaymış o adamın.
Aynen o sahne güzeldi. Bize zaten şeyi de gösteriyor işte Avengers Endgame'in sonuçlarını gösteriyor. Hani artık nasıl desem kahramanlara daha çok saygılı duyuluyor. Hani Falcon'a bile böyle davranıyorlarsa ki Falcon Avengers'ta bir ayakçı yani.
Bir de Sam bu hani bizim Rhodey var ya War Machine onunla konuşurken hani Kaptan Amerika'yı anma töreninde dünya blip sonrası çok büyük kaos da dediler bak.
Hı hı. Hı hı.
Yani bayağı yine üzerinde duruyorlar dizide bunu blip sonrası dünyanın kaosta olması olayını.
Bence bu çok güzel bir etken. Çünkü eğer dizi zaten Marvel Sinematik Evreni'nde hani bu konuyu işlemeseler yani çok gerçekçi olmazdı yani nasıl çizgi film gibi olurdu anlıyor musun? Hani bunu bu kadar büyük bir olayın sonuçlarının en az 2-3 film ya da 2-3 dizi daha en az gitmesi lazım. Yani bunu bize detaylıca göstermeleri lazım. İşte bunu göstermeleri de bence güzel oldu bu bölümde.
Evet evrenin içinde olduğunu hissediyorsun ya. Ben de çok hoşuma gidiyor bu şeyler benim.
Yani boru değil dünyanın hatta evrenin yarısı gitti Snap'te. 5 sene yoklar. Sonra bir geliyorlar. Tabii ki kaos. Ya bu Bucky'nin gördüğü kabus sahnesi çok iyi değil miydi ya? O sahne bayağı bir şaşırttı bizi yine Winter Soldier filmine götürdü.
Ya evet ben orada ne oluyor dedim gerçekten. Orada hani şey ama sonra uyandı kabus görüyormuş meğerse.
Ben zaten anlamıştım öyle olduğunu.
Ben heyecanlandım o Winter Soldier filminden esintiler çok sevdiğimiz bir film zaten o da.
Şey mi zannettin? Bu Bucky yine Winter Soldier oldu mu zannettin yoksa anladın mı kabus olduğunu?
Ben anlamadım hani ne oluyor bir dakika yine kötü mü yapacaklar bunu dedim. Ben anlamadım kabus olduğunu. Sonra aslında güzel oldu hani çünkü hani Bucky zihni yıkandığı, Hydra'ya çalıştığı zamanlarda öldürdüğü masum insanlar yüzünden suçluluk duyuyor.
Hı hı.
Ya çok insani bir şey. Hani zaten Marvel karakterlerinin hani bu insani yönü üzerinde durmaları bu bölüm özelinde öyle başlaması daha da bir şey oldu.
Hı hı.
Zaten Marvel dediğin şey hani biliyorsun Marvel karakterleri DC'den ayıran en büyük şey daha insani, daha böyle dünyevi, daha insancıl problemler olur. Şey DC karakterleri daha böyle tanrısal, daha şey büyük sorunlarla bu şey. Ya bunu yine bir kere daha söyleyeceğim hani çünkü Falcon'un da başına geldi. Hani bu bölümde karakterlerimizle normal insanların karşılaştığı türde sorunlarla uğraşması cidden hoşuma gitti. Hani çünkü günün sonunda bunlar senin benim gibi insanlar ve hani günlük problemleri var. Yani mesela sen bak Sam Wilson hani bankadan kredi almak istiyor ya vermiyorlar geliri yok diye. Ya halbuki adam 5 yıldır ortada yok yani.
Ya bence bu güzel bir şey olmuş. Çünkü hani şu açıdan mesela bu sahneyi filmlerde göremezsin. Niye? Yönetmen eklemez. Çünkü zaman yok. Filmde abi Sam'in işte kredi çekmesi ya da banka borcunu ödemesi atıyorum. Hani bu tür konuları işlemiyorlar. İnsani şeyleri. Çünkü süper kahramanların iç dünyasını çok görmüyoruz ama hani bu dizide mesela o sahne hoşuma gitmişti. Hani Falcon süper kahramanlık yapmadığı zamanlarda ne yapıyor? Hani mesela çizgi romanlarda bunu zaten çok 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 görüyoruz. Çünkü çizgi romanlar uzun olduğu için detaylıca süper kahramanları izliyoruz. Ama filmlerde bu durum yoktu. Ama bu diziyle beraber artık yani süper kahramanları daha detaylı izleyeceğiz. Bence güzel olmuş o sahne.
Şey de hoşuma gitti ya, bu Tony Stark size para ödüyor mu, nasıl geçiniyorsunuz dedi ya o bankacı. <laughs> Orası hoşuma gitti benim ya. Hani
Benim de hoşuma gitti ama biraz saçma geldi orası. Ben çünkü her zaman Tony'nin süper kahramanları maddi olarak finanse ettiğini düşünüyordum. Çünkü hani çok saçma adam hani cebinden bir 2-3 milyon dolar arkadaşlarına para ödese şey mi cebinden para mı eksilir? Onun umurunda değil zaten para. Ve hani süper kahramanlara sonuçta Tony kendi Avengers Compound'da şey yapıyor. Ne denir?
çizgi romanda Spider-Man'e maaş bağlıyordu değil mi bir ara? Öyle bir şey vardı değil mi?
Tabii evet. Civil War zamanlarında Spider-Man'e maaş bağlıyordu. Bence yani beni çok etkilemedi hani o durum ama sanki maddi olarak Avengers finanse edilseydi devlet veya şey tarafından daha güzel olurdu. Tony tarafından.
İşte biz hani kibarca enayiliğimizden yapıyoruz dedi aslında Falcon orada. <laughs> Hani iyi niyetimizden yapıyoruz dedi ama hani dedi yani siz nasıl geçiniyorsunuz, bu kadar kahramanlık masraflı değil mi kardeşim?
Aynen.
Böyle direkt Türk gibi.
Esnaf gibi.
<laughs> Türk gibi şey bizim o şey bizim Türk esnafı gibiydi o bankacı.
Esnaf. Aynen.
Şerefsiz de ha şey bak bankacı hani kollarını açar mısın bir selfie çekelim dedi ama size kredi yok. <laughs>
Aynen orası biraz garipti.
Ya son sahnede hani bizim Sam Wilson'a ben açıkçası üzüldüm. Hani adam iyi niyetli bir çocuk zaten Sam Wilson hani şey gitti kalkanı verdi. Hani ben hak etmiyorum bunu çünkü Steve Rogers gibi bu kadar hani onun yanında ben bir hiçim gibi şey gibisinden dedi.
Hı hı.
Verdi hükümete. Adamlar ertesi gün daha 24 saat olmadan gittiler US Agent'a verdiler falan. Sam'in surat ifadesi yıkıldı ya adam, gördün mü orada?
Ya o sahnede ben pek üzülemedim Sam'e. Çünkü kendi aptallığından dolayı o duruma düştü. Hani sen gidip aynı Spider-Man gibi. Spider-Man de gitti gözlüğü Mysterio'ya verdi salak gibi Tony'nin verdi. Bu mal da işte Kaptan Amerika'nın kalkanını gitti şey.
Niye mal diyorsun? Adam iyi niyetli ya. Senin gibi fesat değil belki. <laughs>
Hayır abicim olay şu. Sen o kalkanı kötülerin eline geçmesin diye en azından kullanmıyorsan bile onun bir sembolik anlamı var. Evinde bir yere kenara koy mutfağa artık nereye bagaj. Hani bir yere koy. Çünkü o kalkan yani nasıl desem o kalkanı kullanan kişi kitleleri şey yapabilir, etkileyebilir. Aynı bu US Agent'taki gibi anlıyor musun? O yüzden ben Falcon'a çok üzülmedim o sahnede. Çünkü dediğim gibi Spider-Man'in gözlüğü Mysterio'yu vermesi gibiydi. Hani paralellik biraz.
Yani
Çocukları kızak olarak kullanmasın diye belki <laughs> hani bir şey, bu Tony'nin kızı kızak olarak <laughs> kullanıyordu ya galiba. Ya bir de şey var ama bak, hani US Agent kötü biri değil ama yani aslında hani belki şimdi nasıl işleyecekler onu bilmiyorum. Hani ilk önce yani nasıl yapacaklar bilmiyorum. Kötü biri mi çıkacak, iyi biri mi çıkacak onu da bilmiyorum.
çizgi romanda anti-hero gibi bir şey işte. Ya değişik bir şey yani.
Ya bir ara şey de yapıyor hatta Avengers'a da, West Coast Avengers'a falan da katılıyor. Ama atıyorlar bunu çok kendi beğenmiş falan olduğu için hani böyle çok kendi beğenmişlik taslıyor falan. Öyle bir olayları da var.
Hı hı. Yani bu arada Falcon'u da ben severim. Çoğu kişi Marvel Sinematik Evreni'nden dolayı Falcon'a karşı ön yargılı ama ben her zaman Falcon karakterini sevmişimdir. Çünkü çizgi romanlarda iyi bir karakter ve Anthony Mackie de iyi bir oyuncu bence. Bu diziyle beraber daha iyi oynayacak. O zaman senin son olarak söylemek istediğin bir şey var mı?
Ya iki şey söyleyeceğim ben.
Hı hı.
Bir hani bu kalkanı zaten hani Bucky'ye vereceklerini hani Bucky'ye mi şeye mi Falcon'a mı verecek Steve diye soruyorlardı. Ben zaten hep ya ben de Bucky'yi sevmiyorum. Falcon'a vermesi hoşuma gitmişti ama o da devlete verdi garibim.
Aynen.
Şimdi bir de iki olay var şimdi bu dizide devam edecek. Ha bir de şeyi fark etti bak şimdi aklıma geldi. Bu bizim şey vardı ya bu neydi? Bucky. Bir defteri vardı elinde hani isim çiziyordu üstünden.
Hı hı.
Bu bizim şey o öldürdüğü çocuğun babası falan yuvarlak içindeydi. Hatta durdurduğum bir yerde Baron Zemo ismini gördüm orada.
Ben onu fark etmemişim. Demek fragmanlarda Baron Zemo ile yan yana geliyor ya, büyük ihtimalle ondan dolayı.
Listesinde olan adamların içinde yani o da. Demek ki onunla bir hesaplaşma olacak.
O zaman ilk bölümden şimdilik bizden bu kadar. Sizin düşünceleriniz neler? Falcon and the Winter Soldier dizisinin ilk bölümünü beğendiniz mi? Diziyle alakalı başka teorileriniz var mı? Özellikle şimdi Kalkan US Agent'a geçti, neler olacak? Lütfen düşüncelerinizi yorumlar kısmına bekliyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Gelecek videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.